Herkese tekrardan yeni bir futbol videosundan selamlar dostlar. Bugün sizlerle beraber e-futbolluk birinci klasmanda sizlere bir taktik göstermek istiyorum. Bir diziliş göstereceğim. Bu dizilişin alameti farikası şu arkadaşlar. Bu diziliş bir roller coaster <laughs> yaşatıyor sizlere. Yani kazanıyorsunuz, kaybediyorsunuz. Ben çok fazla kaybetmiyorum bu dizilişte. İki maç falan mağlup oldum. Geri kalan hepsini kazandım. Ama maçlarda atak konusunda özellikle çok fazla opsiyonlarınız var. Defansta biraz açık verebiliyorsunuz ama çok da fazla gol yedirmiyor açıkçası, onu da söyleyeyim. bin dokuz yüz yedi derece yapmışız. Fenerler, aşağıdan hemen bir like, bir abone oluyorsunuz. bin dokuz yüz yedi derecede videoya girdik. Sıralamamızda altı bin üç yüz, güzel bir sıralama. Şöyle baktığım zaman taktiğimiz bu şekilde. Şimdi burada biraz Okan Buruk'un Galatasaray'ına benzetiyorum ben bu taktiği. Ee, üçlü bir savunma attı. Bir tane bekten devşirme stoper. Costacurta'yı stoper olarak güçlendirdim. Gerisi Adams. Uzun boylu, hava hakimiyeti hamleleri iyi. Saliba da hızlı bir stoper. Bu şekilde üç stoperi ben konumlandırdım. Ee, Costacurta'nın basımını göstereyim sizlere. Siz de Costacurta'nızı bu şekilde basarak kullanabilirsiniz bu taktikte. Orta sahamızda iki tane tam orta saha kullanıyorum. Göbekte Mateus, Dosta Kante. İkisi de müthiş iş yapıyor. Sol kanatta Neymar Junior. Yani sol kanatta gerçek bir kanat orijinli futbolcu. Sağ kanatta da bir bek kullanıyorum. Philipp Lahm. Lahm'ı da özel bastım. Lahm'ın özel basımı da bu şekilde. Lahm'ın pasları müthiş oldu. İleri hatta Mbappe özel basımıyla bu şekilde. Ortada bir bombacı Messi özel basımıyla bu şekilde. Ve Isak. Şimdi ileri hattaki üç oyuncumuzun da ortak özelliği çift vuruş becerilerinin olması. Santraforlarımız fırsatçı golcü, gizli forvetimiz de bombacı. Yedeklerimizde Osimhen, Suarez, Figo gibi isimler. Enzo Fernandez Mateus'un yedeği olarak. Kırkic G F yedeği. Pires, Hazard kanat yedekleri. Torres kanat yedeği. Dost yedeğimiz Tchouaméni. Olmadı, Beckenbauer'ı da oraya çekebiliyoruz. Saliba D formda, o yüzden Beckenbauer'ı da yedeklerimizde Carlos, Hoeneß gibi hamle futbolcularımız da mevcut. Şimdi bu kadroyla aldığımız sonuçlara bir şöyle bir göz gezdirelim. iki bir kazanmışız, iki bir kazanmışız, iki sıfır kazanmışız, üç iki kazanmışız, iki bir kazanmışız, üç sıfır kazanmışız, üç sıfır kazanmışız, üç bir kazanmışız, bir sıfır kazanmışız, dört bir kazanmışız, üç iki kaybetmişiz, iki bir kaybetmişiz, dört iki kazanmışız, üç iki kaybetmişiz, iki bir kazanmışız, bir sıfır kazanmışız, iki sıfır kazanmışız, üç sıfır kazanmışız, bir sıfır kazanmışız. Şu bir sıfırlık gal-, e, mağlubiyet burada başka bir taktikle çıkmıştık. Bunu değiştirdik sonra. Oradan itibaren sonuçlar bu şekilde arkadaşlar. Hemen ilk rakibimizi arayıp gelelim. Rakibimiz geldi. Ajax takımını seçmiş. Arap bir rakip, elli dört K'dan gelmiş. Biz de altı K'dayız. Bakalım nasıl bir maç olacak. Formalarımız bu şekilde. Hazırımızı vereceğiz hemen. Şöyle formsuz futbolcumuz yok. Hoeneß çok formda, ikinci yarı değerlendiririz. Rakibimizin kadrosu bu şekilde. üç iki üç iki, kalede bu Oblak'ın kartı güzel bir kart.
Baktığımız zaman yeni haftadan Szoboszlai, Sörloth bulunmuş. Schneider, Drogba yedeklerde, iki Galatasaraylı. Sağda da bir Fenerbahçeli Roberto Carlos. Bu şekilde bir kadro, güzel bir kadro. Hazırımızı verdik, biz de maçımıza geçelim. Evet, rakibimiz Gerrard'ı kullanıyor. Steven Gerrard menajerini kullanıyor. Bu hafta içinde arkadaşlar FIFA Mobile e, videosunda yüklemeye çalışan FIFA Mobile videoları da artık böyle haftada bir kere gelmeye başlayacak. Bir de onun yanına D L S ekleyebiliriz. Haftada böyle beş gün PES, iki gün başka oyunlarda oynadığımız bir şeyler yapabiliriz. Şimdi Messi'yi kaçırdık. Lionel Messi. Şutumuzu atalım Messi'ye. bir sıfır. Santra taktiği bu şekilde. Kante'ye veriyoruz. Oradan Mbappe aradan güzel görüyor. Messi gidiyor, bitiriyor. Messi'nin bitiriciliği zaten çok iyi. Şut gücü çok iyi bu özel basımıyla. Falsosu, bitiriciliği, şut gücü inanılmaz değerler Messi'nin. Rüdiger, Nakamura, Vinicius, Edgar Davids, Maikuma. Orta içeri Mbappe. Offside yok mu? Gol yedik. bir bir. Karşılıklı goller var. Maikuma'nın ortasında Mbappe'nin kafa vuruşu gol oldu. Mbappe şimdi Messi'ye doğru bir santra taktiği daha mı? Lionel Messi. Hemen cevap geldi. Hemen iki santra taktiği bak. Zehir gibi işliyor. Zehir gibi işliyor. Şöyle geri çekelim aman. Yani demin hemen cevap geldi rakipten. Bu sefer gelmesin. Bu sefer hatta bizden bir cevap daha mı gelsin? Mbappe çek topu vurdu, dışarı attı. Kylian Mbappe. Denedik. Şansımızı denedik. Kante orada alman lazımdı. Kante orada alma, alırdın yani. Sen genelde alırdın orada. Maikuma. Tekrar getirdi. Maikuma Costa Curta'yı çektim bir de oraya ya. Bu Maikuma neymiş la, böyle bir gol bir asist yaptı ha. O zaman santra taktiğiyle üçüncü gol haydi. on dört yedik. on beşte bir daha gelir mi? Aa geliyor la. Geliyor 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 geliyor. Aa, kaleci çıktı be. Mbappe'den iyi pas gelmedi bu sefer. Messi'ye kazandırdı. Lionel Messi. Kante ile Verkaç. Kante'den güzel. Messi getirdi. Açtı ortayı. İsa. üç iki. Roller coaster demiştim değil mi size? Aynı bir roller coaster gibi geçiyor bu maçta. üç iki otuz dakikada yirmi dokuz dakikada tam beş golü içeren bir maç. Yani böyle oyundan çok keyif alıyorum ben açıkçası. Yensem de yenilsem de maçlar bol gollü geçiyor. Karşılıklı goller oluyor. Mbappe, Messi, Messi. Bir de bomba var mı? Messi! Açıyı kaybetti Messi. O açıyı kaybetti. Keşke İsa'nın önüne oynasaydım. Karşı karşıya dördüncü golü de atardık. Mbappe. Kylian Mbappe getirdi. Mbappe getirdi. Mbappe çevirdi içeri. Vinicius Junior. Mutlak gol pozisyonuna yararlanamadı. kırkıncı dakika rakibimiz üçüncü kez eşitliği yakalamaya yaklaştı ancak Vinicius kale önünde bunu reddetti.
Şanslıyız. Davis, Williams, Saliba kesti. Son bir atak şansı derken ilk yarı bitti. İlk yarı üç iki. Yani taktiğimiz, eğer bir ad vermek gerekirse yediğinden fazlasını at taktiği. beş üç. Bizim şutlarımız, rakibimiz dörtte üç. Bu yüzden de ben Okan Buruk'un Galatasaray'ına benzettim. O da, o da çok gol yiyor ama yediğinden fazlasını da atan bir takım. Bu yüzden biz de kendimizi ona benzettik. Hadi Hoeneß gelsin. Sol tarafa da Eden Hazard'ı alalım. Tacı biraz ileri aldı Lahm. Hoeneß, Philipp Lahm, Lahm. Güzel ortalar. Orta geldi. Suarez, Oblak. Çok iyi kurtardı. Suarez çok güzel vurdu. Oblak da çok güzel çıkarttı. Saliba. Maikuma. Getirdi sağ kanattan. Maikuma orta. Ronaldo'dan önce Adams'tan mı çıktı? O Ronaldo'dan mı çıktı? Bakalım karar ne olacak? Korner dedi hakem. Maikuma neymiş ya? Nasıl ortalar yapıyor çocuk? Roberto orta, Osimhen. Eden Hazard. Hadi oğlum Hazard. Hadi oğlum Hazard. La yeni girdin la. Yeni girdin la. Lahm. Eden Hazard. La yeni girdin la. O topu nasıl kaçırıyorsun ayağının altından ya? Luis Suarez. Suarez tuttu topu. Suarez çekti topu Suarez. Yapacak ortayı, korner. Hakem korneri attırmadı. üç iki. İkinci yarıda gol sesi çıkmadı. İlk yarıda bulduğumuz üç golle kazandık. İkinci yarıda kalemize çok pozisyon vermedik. Hatta hiç pozisyon vermedik. Bir şutumuz var. Suarez'le Oblak kurtardı. İkinci yarıda çok fazla heyecanlı, aksiyonlu anlar olmadı. Messi maçın oyuncusu, santra taktiğiyle tam iki gol bulduk.
In the areas shown on this
Mbappe yedi, Isak yedi.
operation.
Sonrasında herkes baksana beş buçuklar, beşler, dört buçuklar çok fazla. Vay be, çok düşük puan almış oyuncularımız. Maikuma sağ bekmiş lan bir de, adam nasıl ortalar yapıyor, nasıl çalım gol mol atıyor. Rakibimize de Ronaldo ile Mendieta dört buçuk. Hemen ikinci rakibimizi bulup gelelim. Rakibimiz geldi. Blue Lock dört bine geldi bizim sıralamamız. Rakibimiz ikinci klasmandan geliyor. dört bin sıralamaya çıktık. Şu anda oyunu oynayan en iyi dört bin oyuncudan biriyiz demek oluyor bu. Formalarımız bu şekilde olsun. eFootball Store değil, Emirates Stadı olsun. Kış olsun hava. Hadi stadı falan ayarladığımız bir maçta oynayalım. Şöyle bakıyoruz. Formsuz hiçbir futbolcumuz yok. Eden Hazard çok formda. Hadi bir şans daha vereyim. Bir önceki maç bizi çok mutlu mesut etmese de rakibimizin kadrosu bu şekilde. Sol bekte bir Dan Burn iki metrelik boyuyla. Sağ bekte de Albert Ferrer var. Güzel bir kadro, güzel bir diziliş. Bakalım bu dizilişte neler yapabilecek bize karşı. Ortadan gelecek, ortadan gelmesi gereken bir taktik. Bizi de ortayı kapatan bir taktiğiz. Kanatlar bizim için dezavantaj. Bir önceki rakibimiz bunu yapıyordu ve bize karşı sıkıntılar da çıkardı. İki de gol buldu kendisi. Bakalım rakibimiz bunu yaparak ortadan gelerek bize nasıl sıkıntılar çıkartabilecek? Rummenigge'si var. Çok tehlikeli bir isim. Dikkat etmemiz lazım. Şimdi biz mi başlıyoruz maça? Bakalım hemen ona.
Bizim başlamamız lazım. Aynen biz başlıyoruz. Bir santra taktiği gelir mi? Orta saha bunun biraz kalabalık. Hatta Tchouaméni'sine de derin çizgi vermiş. Santra taktiği biraz zor sanki burada. Evet. Denedik. Geçiremedik. Devam ediyoruz. Mateus. Leo Messi. Mbappe. Bir Rabona pas. Tchouaméni. Messi. Çift vuruş yaptı Messi. O kaleci Oliver Kahn. Korner kazandık. Lionel Messi sert vurdu. Güzel vurdu. Topun gerisinde Philipp Lahm. Altı pas dedik. Güzel orta gelir mi? Messi'ye mi gitti o? Messi'ye gideceğini hissettiğim için pasa bastım zaten. Neymar. Şimdi aksi gibi bir de kontrata yakalanıyor muyuz? Orta Rummenigge indirdiği yerde Messi. Philipp Lahm bombayı vurdurmadı ona. Isak güzel çalım. Messi'yi gördü. Lionel Messi. Messi tuttu. Messi ah be, İsa görecekti, göremedi. Stones ileri gönderdi. Adams indirdi. Mateus Kante kesti. Kante ile Mateus ikilisi tam orta saha oldukları için her yerdeler. O özelliklerini de ben çok seviyorum ikisinin. Yoksa bir ön libero bir tam orta sahasında daha çok iş yapabilir. Yani Kante yerine başka bir oyuncunuz varsa tam orta saha. Mesela Enzo Fernandez'i gidip de oynatmayın bence Dost'a. Eğer Enzo Fernandez tipi oyuncular varsa tam orta saha yerine ön libero kullanmanız sizin için daha iyi olur. Mesela Tchouaméni gibi futbolcuları. Ama eğer varsa elinizde bir Kante, özellikle de bu Showtime kartıysa tabii ki kullanabilirsiniz. Çok iyi bir kart. Isak, Mbappe, ah be bir bırakabilse Messi'ye. Kante. Kante kaçıncı kez top kesti ben sayamadım ya. Mbappe bıraktı arkasına Messi. Denedik denedik. Tchouaméni direndi. Orada çok top kesti Tchouaméni. Ama onların Tchouaméni'si varsa bizim de Kante'miz var. Bizim Kante'miz de çok top kesti. Sonunda bir şut fırsatını, istediğimiz şut fırsatından yakaladık. Messi'nin şutu ağlara gitti. Neymar Junior. Rummenigge'yi göreceğini ben biliyorum. Orada o kadar çok bekliyor ki adam resmen Rummenigge boşa çıksın da Rummenigge'yi atayım diye.
One minute added time.
Messi. Şimdi bir kontra ataktan gol yemeyelim. Ah, bitirdiği yere bak. <laughs> Vay be. Rakibimize şut attırmadık. yüzde altmış bir topa sahibiz. İki şutumuz var. İkisi de isabetli. Tek gol var maçta. bir sıfır öndeyiz.
Please join me in wishing a happy wedding anniversary for one of our fan club members.
Osimhen, Suarez. Arkalarına Fernando Torres mi? Ama Torres'i ilerleyen dakikalarda alırız. Pires süper yedekli. Robert Pires'i de uzun zaman sonra sahneye alalım.
Şimdi tabii bir sıfır öndeyiz. Rakibimiz ikinci klasmandan, bizim bu maçı riske atmamamız gerekir. O yüzden savunma güvenliğinde geri plana atmayalım. Matthäus, Lahm, Suarez, Matthäus. Yani dört bin sıralamadaki bir adam ikinci klasmandan bir adama puan verirse Konami bizden sağlam kırpar. Lahm döndü. Güzel ortalar. Philipp Lahm orta, Messi. Yani Messi'ye gitti. Oliver Kahn. Arkaya Osimhen'e gitse aslında iki sıfırı kutluyor olabilirdik şu an. Tony Adams. Philipp Lahm. Lahm'dan pas. Matthäus. Tekrar Philipp Lahm. Çok güzel. Lahm bir ortada. Yine Messi. Oha, Osimhen. Victor Osimhen. Yani Messi'ye gitti, hatta ben pasa bastım. Geriye alıp izlerseniz Messi kafayla arkaya çevirmeye çalışıyor ama Osimhen'e gitti o top bir şekilde. Osimhen de golünü attı. iki sıfır bizi rahatlattı diyebiliriz. Szoboszlai, yani Lahm'ı bu şekilde bastım ve inanılmaz ortalar açıyor arkadaşlar. Alçaktan yüksekten iki pas değeri de doksan dokuz seviyede şu an. Philipp Lahm. Pires, ah be. Ağır kaldı bir tık. Kante görebilir mi? Göremedi. Taç bizim mi? Bizim. Neymar Junior. Saliba şuraya alır mı? Sanchez, Rummenigge yedik. Yedik yedik Rummenigge. seksen dokuzda farkı teke indirdi. Karl-Heinz Rummenigge. Santra taktiği deneyelim. Bütün takımını ileri çekti. Öyle de kazandı. Aman diyeyim beyler. Aman diyeyim beyler. William Saliba vurdu. Uzaklaştırdı. Suarez şuraya geri atacak. Burn. Aha, tahmin ettim, aldım. Luis Suarez. Hop. Göremedim. Sanchez. Guardiola. Matthäus kazandı. Torres topa koşmuyor. Sanchez. Aradan Gabriel. Gabriel, Oliver Kahn. Neymar dışarı. Yani son saniyede az kalsın bir stoperin ayağından golü yiyip maçı verecektik ya. Vay be, son anda yani maç boyu çocuğa pozisyon vermedik. Bir anda ilk şutuyla golünü attı. İkinci şutuyla ikinci golünü atmaya çok yaklaştı. altı şutta dört isabetimiz var. Baktığım zaman Messi maçın oyuncusu, Osimhen yedi buçukta geliyor. Lahm yedi, Mbappe yedi. Bu maçta daha değerli toplu <laughs> dereceler almış oyuncularımız. Hazard dört buçuk, rakibimiz de Rummenigge yedi. Messi dört, Ferrer dört buçuk gibi derecelendirmeler. Bakalım sıralamamız kaça yükseldi?
sekiz puan arttı. dört bin elli yedide miyiz hala? Sıralama diyelim. Çünkü az önce de dört bin elli yediydik. Sıralamam dedim. dört bin elli. bin dokuz yüz yedi puanda değiliz ama işte. Bak biz kaç puandayız biliyor musun? bin dokuz yüz yirmi üç puandayız. Cumhuriyetimizin kuruluş tarihi yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi üç. Evet, hesaplama, <laughs> hesaplamalara göre bizim dünyada iki bin sekiz yüz yirmi sekizinciyiz diyelim. Şu tam en sonuna biz koyalım kendimizi. Dünyada iki bin sekiz yüze soktu bizi bu taktik. Sizler de bu taktiği uygulayıp geri dönüşlerinizi yorumlarda yazarsanız çok mutlu olurum. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu tarz taktik videolarını seviyorsanız da yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. Daha fazla farklı taktiklerle, farklı oyun tarzları için farklı dizilişlerle karşınızda olmaya çalışacağım. Dediğim gibi FIFA Mobile videoları da başlıyor. D L S videoları başlayabilir. P U B G çok istiyorsunuz arkadaşlar. Ben P U B G oynamayı dünyada en beceremeyen insan falanım. Hani ona rağmen de gelsin diyorsanız bir iki bölüm sizin için çekmeye çalışırız. Ee, bu video bu kadar da. Abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.